Hepimiz Ergenekoncuyuz, hepimiz Balyozcuyuz, var mı? Hepimiz 28 Şubatçıyız. Ergenekon ne? Bir milletin karanlıklardan, demirden dağları yararak aydınlığa çıkması. Evet, Ergenekoncuyuz. Evet, balyozcuyuz. Onlar ellerine balyoz almıştı, Türk milletine savaş açmışlardı. Şimdi Türk milleti Tayyip Erdoğan'ların elindeki balyozu aldı. O Obama'nın beyzbol sopası artık Türk milletinin elinde. Kapılarına inecek. 28 Şubat ne? Ben 28 Şubatçıyım. 28 Şubat Atatürk devrimini, Atatürk Cumhuriyeti'ni 1000 yıl savunma kararlılığıdır. Bizim 28 Şubatçılığımızı, 28 Şubat kararlılığımızı hapislere, zindanlara atarak, tutsak ederek engelleyebilirler mi? Biz Atatürk devrimcisiyiz. Onların zindanları varsa bizim devrimci irademiz var. Hiç kendimizi kenara çekmeyelim. İrtica eylem planı. Evet, irtica eylem planı bizim planımız. O planı uygulayacağız. İrticayı ezeceğiz. Ezecek miyiz? Aksi halde biz o yobaz diktasını devirmezsek Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller, Fethullah Gülenler bizi ezecek. Tayyip Erdoğan ilan etti. Ben Türk milletini ayaklar altına alacağım dedi. Zavallı Tayyip, zavallı Tayyip. Türkiye'nin, bırakalım kara tabloyu, Türk ordusunu imha ediyorlarmış. Türk Cumhuriyeti'ni, Türk Milli Devleti'ni yıkmak istiyorlarmış. Komutanlarımızı, aydınlarımızı tutsak almışlar. Vatanımızı bölmek, milletimizi dağıtmak istiyorlarmış. Bunlar dünün kara tablosu. Artık Türkiye başka bir yerdedir. Size müjdeler veriyorum. Türk milleti ayaktadır, balyoz eline almıştır. Hedef Ankara Kalesi'ne Türk bayrağını çekmektir. Ve çekeceğiz. Buradayız. Burada sizler her dönemin kahramanları var. Vardiya Bizde platformunun siz değerli üyeleri, kahraman subaylarımızın, değerli komutanlarımızın aileleri, arkadaşları, siz bu dönemin kahramanısınız. Bu dönemin kahramanısınız. Sizin 38 haftadır bu büyük direnciniz işte o milyonları Türkiye'de siyaset sahnesine çıkartmıştır. İşte o apolitik diye küçümsediğimiz, küçülttüğümüz Türk gençliğini ne zaman ki Atatürk Cumhuriyeti'ne müdahale edildiğinde o büyük ayağa kalkışını sizler sağladınız. Evet, 8 Nisan'da Silivri Kalesi'ndeydik. Silivri Kalesi'nin barikatlarını yıktık. 13 Aralık'ta 100 bin kişi yine oradaydık. Şimdi Ergenekon'da bizi mahkum edeceklermiş. Ben onlara gülüyorum. O karar sizin mahkumiyetiniz olacak. O kararı açıkladığınız gün o Silivri zindanı yıkılacak. Yıkacak mıyız Silivri zindanı?
Ne için yıkacağız? Tayyip Erdoğan'ları, Abdullah Gül'leri niçin yıkacağız? Biz onları yıkmazsak onlar bizi yıkıyor. Atatürk Cumhuriyetimizi yeniden kurmak için Tayyip Erdoğan'ların yobaz diktasını kurmak zorundayız. O noktadayız. Büyük görev yapıyoruz, büyük başarılar yapıyoruz. Ve Türk milleti son 15 gün, değerli dostlar, değerli Ergenekoncular, balyozcular, bununla övünelim. Ergenekon bizim tarihimiz, Ergenekon bizim geleceğimiz. Bizi Ergenekon, Balyoz, Poyrazköy, 28 Şubat, yok efendim o en aşağılığı, en adisi olan, özür diliyorum sizlerden, casusluk suçlaması. Bu Türk milletine açılan bir savaştır. Bir savaş yaşıyoruz. Türk-Amerikan savaşıdır bu. Değerli komutanımız Alaaddin Parmaksız generalimiz çok güzel yazdı o Türk-Amerikan savaşını. Evet, bir Türk-Amerikan savaşı ama Türk milleti ayakta. Türk milleti 90 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde emperyalistlerin kendisine açtığı savaşı nasıl başardıysa, nasıl devrimini kazanıp cumhuriyetini kurduysa şimdi yine o noktadayız. Tarih Türk milletine Ergenekon'a hapsetti ve diyor ki ey Türk milleti, yeniden Atatürk devrimine sarıl ki ayakta kalabilesin. Biz de dört elle sarılıyoruz. İşte Taksim'deki dört ağaç değil. Efendim Gezi Parkı yapılacak mı olacak mı, AKM yıkılacak mı meselesi değil. Alanlarda iki slogan atılmıştır. Tayyip istifa, Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Bir programın ilanıdır bu. Ey Tayyip Erdoğan, ey DAP eş başkanları, Abdullah Gül de buna dahildir. Fethullah Gülen de dahildir. Bakmayın o Çankaya'nın işgalcisine, o büyük devrimci Mustafa Kemal'in koltuğunu işgal eden Abdullah Gül'e. Tarikat mensubudur. 2 sayfa 9 madde Amerika Birleşik Devletleri'yle gizli sözleşme yapmış bir personeldir ve cumhuriyet yıkıcısıdır. Biz demiyoruz. Anayasa Mahkemesi diyor ki Abdullah Gül cumhuriyet yıkıcısıdır. Cumhuriyet yıkıcısından Cumhurbaşkanı olur mu? Ben diyor halkın demokratik tepkisini onaylıyorum. Yalan. Neden yalan? Olayların başladığı ilk gün İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü aramış, bizzat tanıkları var. Bu olayı dağıtın, bastırın demiş. Bir yalancıdan Cumhurbaşkanı olur mu? Şimdi hepsi aynı ekip. Al Tayyip'i vur Abdullah'a. Al Abdullah'ı vur Tayyip'e, Fethullah'a. Hepsi aynı ekibin adamlarıdır ve yıkılacaklardır. Türkiye'nin en zavallı, en zor durumda olan insanını size söylüyorum. Tayyip Erdoğan. Yazık. Amerika mı deliye süpürecekti? Deliye süpürülme yetkisini Amerika'ya vermişti. Türk milleti dedi ki hayır Amerika. Onu biz deliye süpüreceğiz. Şimdi deliye süpürülme günü gelmiştir. Balyozla, Ergenekon'la, Tertiplerle milletimizi dağıtmak istiyorlardı, savaş açmışlardı. Ne için? Büyük Orta Doğu Projesi uygulansın diye. Buradan ilan ediyorum. Büyük Orta Doğu Projesi iflas etmiştir. Tayyip Erdoğan işsiz kaldın. Sana iş arıyoruz şimdi. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı kadrosunu Türk milleti iptal etmiştir. Bunu böyle bilelim. Şimdi önümüzde büyük görev var. Ben şunu biliyorum. Değerli komutanlarımız, değerli komutanlarımız, Genel Başkanım Sayın Perinçek, oradaki aydınlarımız, Çelebi teğmenlerimiz, Oktay Yıldırım Astsubayımız, Çetin Doğan Orgeneralimiz, kuvvet komutanlarımız, Güneydoğu'nun o kahraman savaşçıları, hayatların genelkurmay başkanlarımız, Sayın İlker Başbuğlarımız, İbrahim Fırtınalarımız, hepsine buradan selam gönderiyorum. Gönlünüzü ferah tutun. Millet sizin oradaki büyük direncinizi örnek almış ve ayağa kalkmıştır. Çok yakında zaten Türkiye'nin en özgür insanlarısınız. Türkiye'nin en özgür insanları Silivri'de, Hasdal'da, İzmir'de, Sincan'da yatan kahraman Mustafa Kemal'in askerleridir. Bizim özgürlüğümüzü ne Tayyip Erdoğanlar ne Abdullah Güler alamaz. Ama onlara buradan söz veriyoruz. O duvarları yıkacağız ve bir sloganı düzeltiyoruz. Yurtseverler çıkacak, hesap soracak dedi. Hayır, yurtseverler çıkacak, Atatürk'ün hükümetini kuracak. Buna söz veriyor muyuz? Ve Türkiye işte 90 yıl önce olduğu gibi yine Atatürk'le birleşerek, tek çaremiz var arkadaşlar. Atatürk'le birleşmek. Atatürk'le birleşmeyen bizden değil. Atatürk'le birleşmeyen Türk milletinden değil. Bakın milyonlar ayakta ne birleştiriyor? Atatürk birleştiriyor. Ne birleştiriyor? Ne yazık ki bugün burada az. Daha çok olmalıydı. Bizim ay yıldızlı şanlı bayrağımız birleştiriyor. Bütün, çok güzel. Bütün milletimizi bayrağımız ve Atatürk'ümüz birleştiriyor. Yapmamız gereken tek şey Atatürk'le birleşmek, Türk bayrağının altında hangi etnik kökenden, hangi mezhepten gelirsek gelelim, o devrimle olduğumuz büyük Türk milletinin duruşunu göstererek ayağa kalkmak. Ayağa kalktık, zafere yürüyoruz. Ankara Kalesi'ne Türk bayrağını çekeceğiz. Bir, Çankaya'yı yeniden Atatürk'ün Çankaya'sı yapacağız. İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi, adından başka milletle ve Türkiye ile ilgisi kalmayan bu meclisi yeniden Atatürk'ün Milli Meclisi yapacağız. Ve Tayyip Erdoğan, son sözde sana milli hükümeti kuracağız. Atatürk'ün hükümetini kuracağız. Son sözüm şudur. Huzurunuzda Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Fethullah Gülenlere çağrıda bulunuyor. Gelin Türk milletine teslim olun. Gelin Türk devrimine teslim olun. Ve size bir söz veriyoruz. Sizi ey Tayyip Erdoğan, ey Abdullah Gül, Fethullah Gülen ve şürekası, sizi adil yargılamaya söz veriyoruz. Sizi adil yargılayacağız.
Suçunuz sabit. Eğer 30 yıllık hukukçu kimliğimle söylüyorum bunu. Eğer bir suç varsa mecbursunuz adil yargılamaya. Suç yoksa, tertip varsa o zaman adil yargılama yapma şansınız yok. Onun için Balyoz'da, Ergenekon'da adil yargılama istiyoruz demekten vazgeçelim. Orada tertip var, orada suç yok. Orada yargılanan herkes, herkes, herkes. Balyoz'unda da, Ergenekon'da da, casusunda. Burada herkes masumdur, herkes suçsuzdur. Devrimcisi olmak, vatansever olmak. Atatürk devrimciliği suç olamaz. Vatanseverlik suç olamaz. O yüzden buradan Tayyip Erdoğanlara gelin suçlarınızı daha büyütmeyin. Türk milletinin, Türk devriminin yüce adaletine sığının. Sizi yargılayacak bir yüce divan, o yoksa bir Mehmetçik divanı mutlaka mutlaka kuracağız. Saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum. Var olun, sağ olun.